Kolay gelsin sayın Y S.
Sağ ol, buyur.
Ayvalık'a taşındım. Komşularım az ünlü, yarı ünlü, tiyatro ünlüsü. Bana öyle bir yap ki mahcup olmayayım. Fiyat önemli değil.
Tam yerine geldin. Gel. Fıtı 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 fıtı. Ünlü takımı referansı sever. İzle şimdi. Yaklaş yaklaş. Görüyor musun? Saygıdan ayağa kalk. Geberit AquaClean Mera Comfort. Bir klozetin geldiği son nokta. Akıllı tahareti var, kurutması var, ısıtması var, yönlendirme ışığı var, üç tane hafızası var. Gel hemen. Gel. Fiyat verip kafa karıştırmıyorum, sen videoya eklersin.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
İkinci olarak banyo mobilyamızda gene Geberit var. Amerikan ceviz, pirinç ayaklar falan filan, ünlüler bunları çok sever. Sen de yiyebiliyorsun. Gel buraya, bir detay daha var. Adamlar çekmece düzenleyici bile koymuş içine. Lavabosu biraz enteresandır. Ünlüler sever antin kuntin işleri. Gel bak, gideri buradadır. Bunun üstüne Round Option aydınlatmalı bir ayna koyduk ve üstüne de burada çalışmıyor ama hareket yaptığında kendini salan fotoselli Geberit'in P ve bataryasını koyduk. Hemen burada kabinde tekrar Tarkan'a selam olsun. Küppe'nin X-Flex modelini seçiyoruz. Suyun olduğu yerde Hansgrohe olmazsa olmaz. İçeride Hansgrohe'nin Rain Dance Select sürgülü duş takımını kullanıyoruz. Gel bir de seni dünyanın öbür ucuna götüreyim. Burada da Radiva'nın Haiti havlu panı var. Renge, ölçüye takılmayın. Bu kırka seksen modeldir. İstediğiniz renk ve ölçüde yapabiliyoruz.
Herhangi bir gaz çıkışı görmüyorum.
Radiva havlu panlarımız elektriklidir.
Tak çalıştır.
Tak çalıştır. Tesisata gerek yok.
Yani özetle bu banyoyu alıyorsun, Ayvalık'ta ünlü dostlarına mahcup olmuyorsun.
Valla biraz da kitap okursan İlber Ortaylı'yı bir ağırlayabilirsin.
Eviniz için en iyiler.
Nidus Yapı'da.